Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Biz anayla oğlan biraz keyif yapıyoruz. Balkon keyfi yapıyoruz. Şöyle bir de yağmur başladı. Ee, hep yağmur ikindinden sonra başlıyor şöyle. Az bir şey başka taraflara çok yağmış ama buraya az bir şey yağdı. Dün de evvelsi gün. Evvelsi günde şöyle az yağdı bizim buraya ama başka bölgelere çok yağmış. Muhammed'in ayağını şipit şipit olmuştu böyle geldiğimde. Capur capur sular geldi, suların içinde kalmış. Ama bizim buraya pek yağmadı. Diyorum belki yağar. Şöyle çiçeğimi de bir göstereyim size arkadaşlar. Balkon çiçeğimi. Şöyle. Burada da elma kurum var arkadaşlar. Birazcık yiyeyim dedim şöyle. Zamanı geliyor artık. Dolaptan çıkarttım. Bir yarısını da buraya stilledim arkadaşlar. Bu da su bidonu. Bunun içinde de bir tane e, ağaç var. O ağaçta pembe pembe çiçek açıyor. Aslında bunu Türkiye'ye giderken almıştım. Türkiye'ye stil yapayım diye. Onu da unutmuşum. O da kurumuş. Gelince suladım. Böyle kaba koydum. O da yeniden patlamaya başladı şöyle. Görüyorsunuz. Yarısı kurumuş. Şu patlaklar patlasın. Şu kurularını alacağım içinde. Yeşillensin. Kurularını keseceğim şöyle. Şöyle burada da koltuğumuz var arkadaşlar. Burada da oturuyoruz. Şöyle şimdi bir de kahve suyu koydum. Burada da termosum var. Bahçeye çay demliyorum. Bahçede içiyoruz arkadaşlar. Şimdi suyum da kaynadı. Bir tane kahve içeceğim. Şu çiçeğim de şöyle arkadaşlar. Böyle bu çiçeklerime bir hastalık geldi. Hastalık mı diyeyim? Böyle beyaz beyaz üstünde hani onu ona nasıl derler? Ha, kireç gibi bir şey geldi. Böyle döküldü döküldü. Bunu da atmaya kıyamıyorum. Aslında bu çiçeği Leyla'ya hazırlamıştım. Ona götürecektim saksısıyla ne böyle. Arabada biraz çok fazla eşya götürdüğümüz için yani iyi ki de götürmemişim. Çünkü çürü, çürüme yaptı. Öbürleri sıcaktı giderken. Şöyle. Atmaya da kıyamıyorum ama herhalde bu gidici. Bir tane daha var, o da böyle. Bizde haller böyle arkadaşlar. Bir değişikliğimiz yok. Mutfağımızda fazla bir değişikliğimiz yok. Sadece bir şu yeni dolabı aldım mutfağımda. Tencerelerimi koymak için. Bir bu değişikliğimiz var. Bir de tost makinesi aldım yeni. Öbürüsü eskidi. Ondan sonra bir de bu bu şeyimiz var. Yenilik olan. Bir de bu tost makinemiz yenilik olan.
Ondan sonra yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Buraya bir de şu şeyimin mutfağımın başını değiştirdim arkadaşlar. Ee, önceki metaldı. Çok çabuk sararıyordu. Şuraya da bir de tahta aldım. Bunun üstüne sıcak fazla konmuyor. Sıcak koyduğum için şişme yapıyor. Türkiye'ninki gibi değil buranınki. Ee, tahta mı neyse gayrın. Buna sıcak tencere koyduğumu şişme yapıyor. Ben de o yüzden şöyle bir tahta aldım koydum. Şöyle bu da bir de ocağımız yeni arkadaşlar. Yani yenilik. Önceki videomdan hariç yenilik. Bu çiçeğim de böyle oldu arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şey, hava evin içi ya, hava bulanık ya. Bu çiçeğe de hastalık geldi arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da aynı kireç, üzerinde kireç var gibi. Ama kötü oldu. Bunu da çöpe atacağım aslında. Şunda yok, şu patlağında yok ama belki de yapraklarında var. Gelir. Bunu da buraya koydum. Bunu da çöpe atacağım. Şöyle bir de iki tane de gülüm var şurada şöyle. Şöyle evimizin yok sadece bir değişiklik olan onlar. Şöyle bir de orkidem var. Şöyle. Bu sahte orkide. Sahtesi. Bu da gerçeği. Baksana açmış. Yavrum yazık. Koca koca açmış bir de ha. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçeği. Aslında bu şeysinde kuruduydu da şu dalından geri patladı. Ondan sonra böyle geldi. Şöyle bir de yine çiçeğimi göstereyim arkadaşlar. Burası çiçek bahçesi. Böyle. Vallahi ben seviyorum burasını. Şu da saçaklı çiçeğim. Bunu da Şükran bacım stil yapmıştı, verdi. Ama çok pasaklı, çok çiçekleri altına dökülüyor, yaprakları dökülüyor. Böyle bunun altına bir şey alıp da biraz havalandırmam lazım. Çünkü köşede kaldığı için çiçeklerini açma açmıyor. Bakın çiçekler de burada. Ay bileyim. Türkiye'den geldim geleli de çok belim ağrıyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Çiçekleri böyle her tarafı çiçekti de ama şey bu köşede kaldığı için altının masasını balkona koydum. Ondan sonra bu da aşağıda çöktüğü için böyle çiçeklerini açmamaya başladı. Hayır, bunu ekşine gideyim de bunun altına bir masa alayım. Biraz havalandırayım.
Şu da saçaklı çiçeğim arkadaşlar. Bak bu da büyümeye başladı. Bu da güneş istiyormuş. Bu tarafa koyunca baksana hepsi havaya kalkmış, canlanmış. Burada bizim orada buna ne derler? Camuz kulağı derler. Ama ben seviyorum bunu böyle. Yapraklarına ne baksana kocaman kocaman oldu yaprakları ne şöyle. Tavana doğru gidiyor, bakalım nereye kadar gidecek. Bakalım. Burada da yine menekşem var arkadaşlar. Buna gelmedi ama bunda da var gibi böyle az bir şeyler var. Bunda da var. Aslında bu yapraklarından alıp da suya koymam lazım. Yenile, yeni yenilemem lazım. Bunda da var yani. Bu sene oldu bunlar, neyse bilemedim ben. Neden geldi, neden şey oldu. Bu sene şunu da buraya stil yaptım arkadaşlar. Türkiye'den gelirken Zeynep Elti'ye çiçek aldım. Bir tane de ucundan şey aldım. Ne onun adı? Fide aldım stilleyim diye. Bunu da buraya stilledim. Bu saksıyı da oradan aldım. Türkiye'den aldım. İşte. Bunlar da bu aynısı. Onun aynısı ama Türkiye'ninkini daha bir güzel diyorlar. Ben bilmiyorum. Türkiye'ninkiler daha iyiymiş. Bu da üçü bir arada. Pembesi var. Beyazı var. Kırmızısı var. Bu da tek renk. Bu da onun aynısı. Bu da tek renk. Baksana bunun çiçekleri de içinde kalmış. Çıkamamış dışına. Şöyle. Dışarıyı da görüyorsunuz. Hava bulanık. Çayırlar yeşerik. Çay, çayırlar zaten hep yeşerik de. Ağaçlar yeşillendi. Bir başka güzelliği oldu. Bayağıdır, üç gündür bayağı bir sıcaklık vardı. Ondan sonra işte böyle arkadaşlar, bizim evimizin durumu böyle. Şöyle camlarımızı da zaten bayramda yıkadıydık. Şey oruç, oruç bayramı gelirken camlarımızı hep söktük. Hepsini yıkadıydık arkadaşlar böyle. Camlarımız da temiz kalmış. Yani bizde yenilikler, fazla yenilikler yok. Böyle işte. Evimizin durumu böyle. Mutfağımızın durumu da böyle. Ben evimi seviyorum. Şöyle bir de o kanalın. Şunlara bakalım bir de. Bunlar da benim çiçeklerim.
Torunlarım, şunlar da oğlanlarımın küçüklükleri. Şöyle bir de Okan Hasan'ın odasına girelim. Artık girebiliriz. Önce giremiyorduk. Buraya da şöyle bir yenilik olacak zaten. Burada da çiçeklerim var. Bunlar da şişe. Şişe, içecek şişesi. Bir de bunları paralı yaptılar arkadaşlar. Bunlar hep götürülüp geri yerine verilecek paralar. Bunlara para kesiyorlar. Şu, şunlar on beş kuruş kesiyorlar. Su şişelerine de otuz kuruş kesiyorlar herhalde da. Bunlara da otuz kuruş kesiyorlar. Bunlar hep geri direğe gidilecek de kim götürecek bilmiyorum. Orası da Okan Hasan'ın odasıydı. Çiçeklerimi göstereyim burada da yine. Yine o çiçekten stil yaptım. Buna ne diyorlar Türkiye'de? Adı var da şimdi aklıma gelmedi. Bunlar sararmış. Ben Türkiye'ye gittiğimde Muhammed fazla sulamamış. Şöyle bir bakayım bir. Eğer yeri yeşillenmese bunları atacağım. Yenileyeceğim yani. Şu da tiken gülü müymüş? Ha, tikenlerin tacıymış. Bunu da Türkiye'den aldım geldim. Ben çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Bunları da Türkiye'den aldım. Bu beyaz açanı. Şu da pembe açıyor. Dört tane aldıydım. Bu çiçeği nerede gördünüz, gördün derseniz. Bu çiçeği ben çiğde gördüm. Dişçide gördüm. Dişimi taktıktan sonra baktım ki şöyle kocaman olmuş. Böyle pembe pembe de açmış. Dedim de adama bir tane dedim şundan fide ver dedim. Stil istedim. O da şu. Sararmış yaprağı, tutar mı tutmaz mı onu da bilmiyorum. Artık geldim Gulaş'tan aradım. Gulaş'ta buldum. Bu da menekşemişti. Bu da pembe açan. Bu çok güzeldi arkadaşlar da sinek ilacı sıkıyınca böyle oldu. Bunu da yeniden saksıya değiştirdim. Bu da yine aynı tikenlerin tacı mıydı? Ha, tiken tacıydı. Dört tane almıştım. İkisini de buna koydum. İki buna koydum. İki de ona koydum. Bakalım, bekliyorum çiçekleri çıkacak mı çıkmayacak mı? Bekliyorum bakalım. Böyle camın önüne koydum. Güneş alsın diye. Şu stili de şeyden getirdim. Türkiye'den hani ablama gitmiştik ya arkadaşlar. O zaman onun çiçekleri güzeldi. Böyle kocaman kocamandı. Şükran bacım aldı, fide aldı. Dört tane aldı. Bir tanesini bana vermiş. Üç tanesi de kendisinde kalmış. Ama benimki onunkini de geçmiş. Benimkiler bayağı bir büyümüş. Benimki. Onunki ufak ufak duruyor. Benimki büyüdü. Yakında çiçek açar herhalde da. Her tarafında saçak salmış baksana. Şu da yine bunları da aldıydım. Bunlar da kötü oldu. Bu da kötü olmuş. İki taneydi. Bir pembe açanı vardı. Bir de mavi açanı vardı. Bu birini attım çöpe. Bunu da atacağım çöpe.
Öyle arkadaşlar, ben çiçekleri seviyorum. Şöyle buraya da zaten bir yenilik yapacağız. Şu dolapları atacağız artık. Şimdi benim belim ağrıdığı için gidip alamam. Ondan sonra beyaz dolap alacağım. Büyük dolap alacağım. Şuraya kadar alacağım işte. Üç tane ne alırım herhalde da şu büyük gibi olacak. Onun burada da işte şeylerimiz var işte. Malzemelerimiz var. Üstüne koyduk. Çünkü bizim buranın şeysi olmadığı için ne diyor? Erzak dolabı mı? Erzak, erzak dolabı olmadığı için. Buramızda aramız arkadaşlar. Burada da yine şişeler var. Hazırladım. Direkt gidecek. Bunlar da gidecek. Baksana, her taraf şişe. Bir, bir ayın içinde bu kadar şişe yapmış Muhammed. Türkiye'ye gittikten sonra bunları böyle doldurmuş. Koca bir şişe, çantanın dolusu. Bir de bunlar. Çöpümü de çıkarttım. Çöpümü de çıkarttım, atılacak. İşte böyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Buna da az önce orkide demişim herhalde de arkadaşlar yani. Bunun adı menekşe, orkide demişim. Orkide değil bu, menekşe. Orkide bu. Bak bu da küçücük kalmış. Susuz kaldığı için böyle olmuş. Geldim suladım, biraz canlandı. Baksana bu orkide. Zaten iki orkidem var zaten. Canlı olaraktan. Bir bu. Bu da sahtesi işte. Şunu da çöpe atacağım. Şunu da çöpe atacağım. Yenileyeceğim bunları. Bu hastalık gitmez bunlardan. Kurutur. Çürütür. Muhammed gitti balkondan. Şöyle balkonumuza bir bakalım. Kahvemi de içtim şöyle. Şurada da oturuyoruz arkadaşlar. Şöyle de masa koyduk. Havada böyle işte. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizimle kalın. Çiçekteki hastalık ney ney değil diye, ney giderir diye onu yorumlarınızda bekliyorum arkadaşlar. Ben bilemedim yani ne gidertir, ne getirir. Nasıl bir kurtarılır. Onu ben bilmiyorum. Onu yazarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.